Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yine bugünkü sohbetimiz Allah'ın rahmeti hakkındadır. Evet, Cenab-ı Hak mümin kullarına, yani şirkin dışında hangi günahla gelirseniz gelin, asla ve kat'a rahmetimden umudinizi kesmeyin. Yani tonlarca günahlarınız dahi olsa asla rahmetimden umudinizi kesmeyin. Çünkü rahmeti vesiat kulle şey. Rahmetim her şeyi kapsamıştır. Yine diyor ki, evet, rahmetim gadabımı geçmiştir. Yani ve rahmeti vesiat kulle şey. Bir yerde diyor ki, sebekat rahmeti an gadabi. Evet. Burada da yine Cenab-ı Hak Zümer suresinde Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Cenab-ı Hak, evet, Efendimiz Aleyhisselam'a, yani ey Habibim, o mümin kullara de ki, ey kendilerine isyan etmek ve kendilerine günah gömleği giydirenlere yazık etmiş kullarım, Allah'ın rahmetinden umudu kesmeyin. Ne kadar günah sahibi olursanız olun, Allah'ın rahmeti elbette geniştir. Günahlarınız o rahmete nispeten bir zerre bile değildir. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayandır ve çok acıyandır. Öyleyse yani bizim vazifemiz, yani her an nerede dönersek o kârdır. Geçmiş günahlarımıza tövbe istiğfar ve bir an evvel Rabbimin razı olduğu amellere yönelmek Cenab-ı Hak hepimize nasip-i müyesser eylesin. Yine Sebe suresinde, evet, yine Cenab-ı Hak başka ayet-i kerime diyor ki وَهَلْ نُجَازِي اِلَّا كَفُورٌ. Evet, biz ancak çok nankör olanı cezalandırırız. Yani çok inkar edenleri, inkarcıları ne yapıyoruz? Cezalandırırız. İnkar olmadığı müddetçe ebedi azap, ebedi cehennem olmaz. Yine Başka ayet-i kerime inna kad evhayna ileyna ennel azabe ala men kezzebe ve tevella. Evet, yine Taha suresinin 48. ayet-i kerimesinde biz şu hakikat vahyolundu ki, bize şu hakikat vahyolundu ki şüphesiz azap yalanla yanların, evet, şüphesiz azap yalanlayanların ve imandan yüz çevirenlerin, yani kim ayetlerimizi yalanlamışsa, kim bizim emirlerimizden yüz çevirmişse ona biz azap vereceğiz. Ayetlerimizi yalanlamayan, bizi yalanlamayan ve bizim ayetlerimizden, hükümlerimizden yüz çevirmeyenlere biz onlara ebedi azap vermeyiz. Günahları olsa da yine küçük bir cezayla onların sonu cennettir. Yine Cenab-ı Hak Araf suresinde ve rahmeti vesiat kulle şey. Evet, benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Evet, müminler Allah'ın rahmetiyle cennete girerler. Kafirler de Allah'ın adil ismi olan adaletiyle cehenneme girerler. Öyleyse şirk koşmayalım, kul hakkına girmeyelim, tonlarca günahımız da olsa bir an evvel tövbe istiğfar edelim. Geçmiş günahlarımıza Cenab-ı Hak o tövbemizi, o sadakalarımızı, o hayır hasenatımızı kefaret eylesin. Veya bizim başımıza gelen bir bela, musibet veya hastalık kefaret eylesin. Yine <clears throat> Efendimiz Aleyhisselam an Ubadete bin Samit radıyallahu anhu kal kal selam men şehide en la ilahe illallah vahdehu la şirke leh. Evet, Ubade bin Samit diyor ki, anlatıyor diyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kim Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız o vardır. Şeriki de yoktur. Muhammed Aleyhisselam onun elçisidir. Ve enne Muhammeden abdu ve Resulü. Ve enne İsa Abdullahi ve Resulü. Dese ki evet İsa Aleyhisselam da evet nedir? Allah'ın kulu ve elçisidir. Meryem'e arz etmiş olduğu kelimesi ve Allah'tan gelmiş bir ruhtur dese, evet o zaman vel cennete hakkun dese ki cennet de haktır, vel cehenneme hakkun cehennem de haktır dese, edhalehullahul cenne ala ma kâne min amel. Evet, bu amel üzerine Cenab-ı Hak onu cennetine koyar. Fesubhanallah. Öyleyse biz de amenna, Allah birdir, şeriki yoktur. Muhammed onun kulu versidir. İsa onun kuludur, versidir. Evet.
Biz bu şekilde itikad etsek, desek ki yani İsa da evet Meryem'den Cenab-ı Hak ondan sonra üflemiş bir peygamberdir. Cennet de haktır, cehennem de haktır. Bu itikad üzerine ölürsek elbette yerimiz cennettir. Cenab-ı Hak bu itikad üzerine. Şimdi Allah yani müminlerden çok amel istemez. Çok ibadet istemez. Az, öz, devamlı yaptığın her şeye itikad et. Yani rastgele yapma veya takliden yapma, tahkiken yap. Bu Allah'ın emridir, itikad et. İtikad ne demek? Yani inan ve bu böyledir de yani. Evet, şüphe kaldırmaz. Yine Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, Kâle selam diyor ki Resulullah buyurdu. Yekulullah azze ve cel, bu hadis evet kutsidir diyor Cenab-ı Hak buyurdu. Men câ bil haseneti felehu aşru emsaliha o ezid. Bir mümin evet bir iyilik yaparsa 10 sevap Cenab-ı Hak ona yazar. Veya daha fazla, niyetine göre değişir. Ve men câ bil seyyiyeti, yine bir mümin bir günah, bir kötülük yaparsa bir günah ona yazar. Fe cezâ'u seyyiyetin seyyiyetin. Evet. Yani kötünün günahı birdir. İki olamaz. Misluha. Ev agfiru. Ya yani aynısını yazar veyahut da o bir günahı da ne yapar? Bağışlar Cenab-ı Hak. Ve men tekarrab minni şibren. Kim bana bir karış yaklaşırsa Cenab-ı Hak diyor. Tekarrabtu minhu zira'an. Ben ona 10 karış. Ve men tekarrab minni zira'an. Kim bana 10 karış yaklaşırsa tekarrabtu minhu ba'an. Ben ona 10 adım. Ve men etani yemşi. Kim bana yürüyerek gelirse etetu herveleten, ben ona koşarak giderim. Ve men lakiyeni bi kurabil ardi hati'eten la yüşriku bi şey'en lakitu mislu bi mağfireten. Subhanallah. Evet. Kim bana evet hiçbir şey ortak koşmadan yer dolusu günahıyla koşmaya karşıma çıkarsa ben de ona denk bir bağışla kendisini ne yaparım? Karşılarım. Ya Rab, sen bu itikat üzere bizi yaşat, bizi öldür, bizi huzuruna al. Evet, üstadımız da yine Allah ondan razı olsun. Diyor ki 14. devada. Ey gözüne perde gelen hasta. Bazı hastalara gözüne perde gelir.
Burada da üstadımız, ey gözüne perde gelen hasta. Eğer ehl-i imanın gözüne gelen perdenin altında nasıl bir nur ve manevi bir göz olduğunu bilsen, 100.000 şükür Rabbine, Rabbi Rahim'ine dersin. Evet, bir göz perdeye geldi. Göz görmez oldu. Ama onun hakikatini eğer bilirsen, yani Cenab-ı Hakk'a binlerce, yüz binlerce şükür ve Rabbi Rahim'ine ne yaparsın? Teşekkür edersin. Bu merhemi izah için bir hadise söyleyeceğim. Evet. Bu yani buna ilgili bir mesele izah edeceğim. Şöyle ki diyor ki bana 8 sene kemali sadakatla hiç gücenmeden yani kızmadan hizmet eden Barlalı Süleyman'ın halasının bir vakit gözü kapandı. O saliha kadın bana karşı haddimden ziyade 100 derece fazla husnü zan ediyordu. Gözümün açılması için, gözünün açılması için evet ne yaptım? Dua et dedi bana. Evet. Cami kapısında beni yakaladım. Ben de o mübarek ve meczube kadının salahatini duama şefaatçi yaptım. Yani dedim ki ya Rabbi bu kadın çok salihtir. Onun o salahati hürmetine bunun gözünü aç. Evet böyle dua ettim diyor. Yalvardım. İkinci gün Burdurlu bir göz hakimi geldi. Gözünü açtım. 40 gün sonra yine gözü kapandı. Ben çok müteessir oldum. Yani çok üzüldüm. Çok dua ettim yine. Dedim ki ya Rabbi sen yine onun gözünü aç. İnşallah o dua ahiret için kabul olmuştur. Neden? Çünkü zaten onun 40 gün hayatı kalmıştı. 40 gün sonra vefat etmişti. Fesubhanallah. Çünkü eceli 40 gün kalmıştı. 40 gün sonra Allah rahmet etsin. O saliha kadın vefat eyledi. İşte o merhume 40 gün Barla'nın hazinane bağlarına rikkatli ihtiyarlık gözüyle bakmasına bedel, kabrinde cennet bağlarını 40 bin günlerde seyredeceğini kazandı. Yani fesubhanallah 40 gün gözünü açtı dünyada bağlarına baktı hazin hazin bir şekilde. Sonra vefat etti. 40 bin yıllar kabirden cennet bahçelerini seyrediyor saliha kadın. İşte müminlerin en büyük vazifesi dünyada birbirlerine hüsnü şehadet etmeleri. Ya Rab, bütün ehli imanı ve beni de ve bütün kardeşlerimi, bütün akrabalarımı, bütün cemaatlerimizi Hüsnü zanla birbirimizin lehine şahitlik etmeyi bizlere Cenab-ı Hak nasip etsin. Çünkü <clears throat> imanı kuvvetli, salahatı şiddetliydi. O kadın imanı güçlüydü. Cidden salih bir kadındı. Salahati de salihliği de büyüktü, küçüktü, büyüktü. Evet, bir mümin gözüne perde çekilse, o gözü kapalı kabre girse, yani o gözü kapalı olarak kabre girse, evet derecesine göre ehli kuburdan çok ziyade o alemin nuru temaşa edebilir. Yani gözü kapalı olarak kabre girse, evet, kıyamet kopana kadar o alemi, yani berzakı, kabri, cenneti falan neyle bakar? Nurla bakar, aydınlık içine bakar. Bu dünyada nasıl çok şeyler biz görüyoruz. Kör olan müminler görmüyorlar. <clears throat> Kabirde de o körler iman ile gitmiş ise o derece ehli kuburdan ziyade görür. En uzak gösteren dürbünlerle <clears throat> bakar nev'inde kabrinde derecesine göre, yani iman derecesine göre cennet bağlarını sinema gibi görüp ve temaşa ederler. Yani hani bir hadis var ya, bir mümin öldüğü zaman diyor ki eğer o müminin bir günahı yoksa o kabir onun için cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Eğer günahları varsa, çok günahkarsa o zaman cehennem çukurundan bir çukur olur. Ne demek? Yani kabir azabı gördükten sonra cehenneme daha gitmeden doğru cennete girer. Ya Rabbi, beni ve bütün ehli imanın kabirlerini imanla bizi kabire götür. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçeyle, cehennem çukurlarından bir çukur eyleme. Evet, işte böyle gayet nurlu ve toprak altında iken göklerin üstündeki cenneti görecekler ve seyredecekler. Bir gözü, bu gözündeki perde altında şükür seni baktıracak göz hekimi Kur'an hakimdir. Evet, Cenab-ı Hak, şimdi bakın, bir insan hiç Kur'an'ı bilmese dahi, bilse ki okusa, bilmese dahi her gün Kur'an'ı açsa, Kur'an'ın satırları gözüyle böyle takip ederse, onun gözleri de aynen kabirde cennetin bahçelerini seyrederler. Kim cennetin bahçelerini kabirde kıyamete kadar seyretmek istiyorsa, imkan dahilinde daima Kur'an'ın harflerine, kelimelerine baksın ve takip etsin ve okusun. Biliyorsa okusun, bilmiyorsa gözünle, parmağınla tek tek satırı böyle ne yapsın, takip etsin. Bu da nedir? Ahirette, kabirde o gözler öyle bir nurla dolar ki o nurla hem kabri nurlanır, hem berzah nurlanır, hem de o kabirden kıyamete kadar cennet bahçelerini yapar, seyreder. Cenab-ı Hak bu itikat üzerine bize hayatı nasip etsin ve bu şekilde hayatımızı idame etsin ve bu itikat üzerine Cenab-ı Hak bizi huzuruna alsın, bizi imanla evet kabre alsın ve cennet firdevs'te bizi Efendimiz'e komşu eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.